Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasıl gidiyor hayat? Her şey yolundadır inşallah. Bugün sizlerle birlikte e, ne yapacağız? Fasulye toplayacağız. Fasulye tarlamıza gideceğiz. Fasulyeler bayağı oldu. E, fasulyelerimizi toplayacağız. Sarı, sarardılar bayağı. Biz onları sarı şekilde topluyoruz. Yani daha da beklersek e, kurumaya başlarlar. Kuru fasulye olur bu sefer. Ya kuru fasulye de tabii yine kuru fasulyelikte bırakacağız. Ama şu an e, sarı şekilde. Biraz sonra sizlere göstereceğim tarlaya gittiğimizde e, nasıl bir kıvamına geldiğinde toplamaya başlıyoruz. O zaman toplayacağız. Yani şimdi toplayacağız işte. E, toplama seviyesine geldiler. Evet arkadaşlar, bismillah diyelim, tarlamıza doğru yola çıkalım. Şapkamızı da takalım. Hadi in tarlaya. Evet arkadaşlar, motosikletle gideceğiz. Bakalım, bismillah diyelim. Başlayalım, gidelim. Evet arkadaşlar, motosikletle devam. Tarlaya doğru. Annemler zaten tarladalar şu anda. Evet arkadaşlar, tarlamıza geldik. Kapatalım. Ay, bismillah. Bu da motorumuz. Bu şekilde. Evet. Burasını hala yani yapıyoruz, üzerine bir şeyler koyuyoruz ama hala orada bir patlak var. Hatırlarsanız dereden geliyordu. Damlama sistemiyle bu fasülyeleri suluyorduk. Dereden geliyordu suda. Maalesef orası hala su kaçırıyor. Neyse. Kolay gelsin. Şimdi tarlamıza geldik. Annemler toplamaya başlamışlar. Göstereyim arkadaşlar şimdi. Hüseyin de burada, çocuk da burada. Bizim. Bunlar sırık fasulyesi arkadaşlar. Bunlar daha farklı bir cins. Hüseyin, ne yapıyorsun oğlum? Hı? Oyun mu oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Hı? Ellerini mi yıkıyorsun? Kirlendi mi ellerin?
Evet. Bak elmalar var. Bu da elma ağacımız arkadaşlar. Tarladaki. Bak yere elmalar dökülmüş. Yesene bunlardan. Böyle al. Sil böyle. Böyle suyla yıka. Bunları buradaki suyla yıka böyle. Yavaş yavaş. Ondan sonra hmm. Çok güzel. Ye bakayım. Hmm. Çok güzel. Hadi oyna bakayım sen. Evet arkadaşlar. Şu şekilde sarardığı zaman toplamaya başladık mesela. Şöyle söyleyeyim. Bunlar biraz daha yeşil. İşte günden güne bu şekilde böyle sarardıkça topluyoruz bunları. Mesela daha bunlarda yok. Mesela şöyle göstereyim. Bu yeşil. Bu atıyorum iki gün sonra bunu koparacağız. Bu şekilde sararacak. Bunu şimdi alalım ama bunun içi zaten boş. O yüzden almamışlar zaten bunu. Salla. Burada da böyle soğanlarımız var. Bunlar soğanlarımız. Şurada ileride süpürgeler var arkadaşlar. Normal. Bildiğiniz evde bunlardan süpürge yapıyoruz. Evi temizlemek için. Hani sokak kapısının önünü temizlemek için, sokağın önünü temizlemek için vesaire köyde. Herkes kendi kapısının önünü süpürüyor arkadaşlar. Bunlar da süpürgeler. Bu şekilde büyüyorlar bunlar. Böyle. Sonra böyle diplerinden çıkartıyoruz. Tabii daha kalınlaşıyorlar. Sonra kurutuyoruz bunları. Çalı gibi bir şey oluyorlar böyle. Ee, şu uçları falan çalı gibi oluyor. Onlarla sokakları falan süpürüyoruz. Biberler var burada. Kelem vesaire.
Domatesler var. Bunlar da küçücük domatesler. Çeri domates. Bakalım tadı nasıl? Gayet güzel. Burada biberler var, dolmalık. Dolma biberleri. Mısırlar. Vesaire işte arkadaşlar, tarlamızı burada. Böyle. Burada kabaklar var. Daha kabaklar çiçekte. Daha kabak yok ama bu işte arkadaşlar tarladan kendimize yiyecek kadar domatesimiz, domatesimiz, biberimiz, mısır vesaire her şeyimizi çıkartıyoruz işte arkadaşlar. Neyse ben toplayayım biraz da bitirelim şu tarlayı. Hadi bakalım.
Şeker. Onun ağzını bağlı. Al sen. Hadi. Hadi motor alıp gelsen sen.
Ben pembe buldum.
Bak pembe bulmuş bak.
Ben mavi bulmadım.
Mavi bulmamış.
Sen pembe mi buldun?
Mavi bulmamış. Pembe bulmuş.
Tamam.
Çok güzel topladı. Dur sen git şimdi elman dibine otur.
Arkadaşlar biz fasulye toplamaya devam edelim. Devam edeceğiz videoya. Gel bakayım oğlum, gel. Evet arkadaşlar, şimdi motosikleti bıraktık. Traktörle gidip topladığımız fasulyeleri alalım. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, şu fasülyeleri alalım. Ondan sonra öğlen oldu zaten. Ee, yemeğimizi yiyelim. Fındık tarlasına gideceğiz muhtemelen yemekten sonra, öğleden sonra da. Biraz fındık toplayacağız.
E, çünkü şöyle söyleyeyim. Elektrikli çitin olmadığı bir tane tarlamız var. Oraya domuz geliyor herhalde. Orayı bekle, bekliyoruz. Orayı toplayacağız. Artık yeşil meşil nasılsa toplayacağız. Domuzlara yedirtmeden orayı artık e, sereceğiz yere. Kurusunlar terasta. Evet, tarlamıza geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu fasulye, fasülyeleri taşıyayım. Ben şu fasülyeleri yükleyeyim arkadaşlar traktöre. Sonra videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Eve geldik. El frenini de çekelim. Fasülyeleri sardık. Hop. İndir, indirdik, sardık fasulyelerimizi, getirdik eve. Buraya fasulyelerimizi koyduk arkadaşlar. İki buçuk çuval çıktı şimdilik. Ama daha hepsi olmadı işte fasulyelerin, o yüzden şimdilik iki buçuk çuval çıktı orada. Eve doğru gidelim. Çıkalım eve doğru. Birazcık dinlenelim. Arkadaşlar içeri girdik. Birazcık yatalım. Dinlenelim şurada. Of. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Şöyle bir elimizi yüzümüzü yıkadık. Biraz kendimize geldik. Dışarısı gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Ee, söylediğim gibi iki buçuk çuval e, şey çıktı. Ee, gördüğünüz gibi fasulye çıktı. Şu an fasulyelerde az var. Yeni yeni verim vermeye başladılar. Sonradan ekilen yerler var vesaire vesaire. Ee, iki saat, iki buçuk saatte falan üç kişi e, iki buçuk çuval fasulye çıktı. Hatta ben sonradan katıldım. Ben vardığımda zaten bir çuvalını toplamışlardı. Ee, o şekilde arkadaşlar, şimdi eve geldik, yemeğimizi yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra elektrikli çit çekmediğimiz bir tane fındık tarlası var. O fındık tarlasına gidip fındık toplayacağız arkadaşlar. Artık fındıklar bayağı oldu. O elektrikli çit yok orada, o yüzden domuzlar geliyor oraya. Fındıkları tamamen yedirmeyelim domuzlara.
Olanını toplayalım. Ee, evimize gelelim. Günümüzü bugün böyle bitirelim arkadaşlar. Fındık tarlasında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, fındık tarlasına geldik. Ee, artık hasada inşallah başlayacağız. Yakında gerçek hasada. Şimdi sadece e, domuzlar yemesin diye toplayacağız fındıkları da. Tam olarak hasada yakında, hatta bu hafta içinde başlayabiliriz artık. Çünkü fındıklar öyle gördüğünüz gibi baya baya oldular. Burada ıhlamur ağacımız var tarlada. İşte şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada ceviz ağacımız var. Cevizler var, olmaya başladılar üstünde yavaş yavaş. Böyle ceviz ağacı. Şu, bu da ıhlamur ağacı. Şöyle. Bu bayağı büyük, kaç senelik ağaç. Hatta ıhlamurlar üstünde toplanmadan geçmişler. Gördüğünüz gibi ıhlamurlar geçmişler üzerinden. Evet arkadaşlar, biz toplamaya başlayalım fındıkları. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, hasata başladık. Gördüğünüz gibi topluyoruz yani fındıkları. Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Belimize bağlıyoruz bunu. Fındıkları bunun içine atıyoruz. Şöyle göster. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu. Yani böyle belimize bağlıyoruz arkadan. Böyle çuvaldan yaptığımız böyle bir şey. Ee, burada da şöyle havuz gibi, tam olarak havuz da sayılmaz da, yani şöyle biriktirdiğim su birikintisi gibi bir şey yani. Böyle buradan gidiyor. Şöyle asma üzümler falan var arkadaşlar buralarda. Böyle tarlada da asmamız var, üzümler var vesaire. Böyle orada su birikiyor. Oradan öyle geliyor. Buradan böyle şuradan böyle suyun yolu var. Ee, işte şurada şöyle bir şey var. Mesela buradaki çamurlarla şurayı kapattığımızda su buradan böyle şu borudan tarlaya gidiyor. Fındıklar sulanıyor. İşte aşağıda dediğimiz gibi cevizler var vesaire. İşte asma, ceviz, işte kiraz, o tür şeyler var. Onlar ıslanıyor. Onları suluyoruz yani.
Bu şekilde arkadaşlar. Burada da ayva var arkadaşlar. Yeni ekmişler onu da. Büyüsün bakalım. Büyüsün de ayvayı yiyelim. Öyle. Neyse arkadaşlar, hasata devam. Ee, fındık toplamaya devam edelim biz. Daha bunları eve gideceğiz. Yayacağız böyle terasa kurusunlar diye. Şimdi biraz bazı fındıklar yaş ama domuzlar bu tarladaki fındıkları yedikleri için maalesef ki yaş da olsa, yani yeşil de olsa toplamamız gerekiyor. Şimdi yeşil olduğunda, yani yeşil topladığımız zaman fındığın içindeki randıman biraz düşüyor. Yani fındık küçülüyor, içindeki fındık. O yüzden yeşil toplamamak gerekiyor ama ya gerçi olmuş bayağı, yani bazı yerleri kısmen yeşil diyebiliriz. Mesela Giresun e, tarzı şeyler var. Cinsi Gre-, Giresun, Giresun söyleyemedim. Giresun cinsi fındıklar var. Onlar tamamen olmuş zaten. İşte diğerleri, diğer cins fındıklar birazcık daha, e, yeşil. Onların birazcık iki üç günlük daha, e, zamanı var ama üç gün dört gün sonra onlar da tamamen olur ama arkadaşlar artık diğer yerlere de hasata başlayacağız. O yüzden toplamamız gerekiyor. Neyse devam edelim bakalım, çok konuştuk. Evet arkadaşlar, şimdi eve doğru gidiyoruz zaten. Akşam oldu, traktörümüze binelim. Bakalım güneş de zaten batmak üzere. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim yani. Şöyle bir parmak yok bile. Muhtemelen on dakika içinde güneş de batacak. Yani her parmak on dakika desek bir parmak yok bile, on dakika içinde de güneş muhtemelen batacak. Saat yedi oldu. Haydi bismillah. Yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, şu ilerideki makineyle fındık çıkartıyorlar. Şu bizim köyden bir abinin makinesi. Bu makineyle fındıklar kuruduktan sonra çıkartıyoruz burada yani köylü olarak. Bir saniye göstereceğim arkadaşlar.
Aynen şöyle bir şey. Şuradaki hortumuyla pislikleri atıyor. Diğer hortumla da şuraya fındıkları yayıyoruz arkadaşlar, topladığımız fındıkları. Bir hortumuyla içine alıyor. Şuradan böyle alıyor. Ayıklıyor. Ee, pislikleri yani kabukları bu tarafa, kabuklarını buraya çıkartıyor. Şuradan da fındıklarını falan çıkartıyor, yani içlerini çıkartıyor. O şekilde yani arkadaşlar. Köylü olarak yani köyde kimin fındığı varsa ya da diğer köylerden kim çıkarttırmak istiyorsa geliyor, çıkarttırıyor buradan fındığını. Tabii ücret karşılığında. Evet arkadaşlar, şimdi eve doğru gidiyoruz. Evde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi eve getirdik fındıkları. Şunları yayalım. Arkadaşlar şu şekilde. Son üç çuval kaldı. Şöyle. Şöyle. Şunu şöyle şu tarafa doğru. Şöyle. Yaydıralım. Havalansın şöyle. Evet arkadaşlar. Fındıkları da yaydık terasın üstüne. Zaten akşam oldu. Saat sekizi geçti. sekizi on geçiyor. Şöyle. Saat sekizi on geçiyor artık. Gece günümüzü yavaş yavaş bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, evimize girdik. Bugünümüz de bitti sayılır. Ömrümüzden bir gün daha geçti. Bugün ne yaptık? Ee, fındık topladık, fasulye topladık. Fındıkları yerleştirdik, yani serdik kurusunlar diye. O şekilde yani arkadaşlar. Biraz sonra inşallah akşam yemeği yiyeceğiz. Acıktı karnımız, çalıştık bugün. Öyle bugün de bitirdik arkadaşlar. Bakalım yarın ne yapacağız? Yarın ola hayrola. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.